Birazdan kaybolacak içimdeki sen. Uçup gidecek bembeyaz kanatlarıyla ellerimden. Tutamadım, saramadım, öpüp koklayamadım. Bir nefesine karışamadı nefesim. Dayayamadım göğsüne efkarlı başımı. Saatlerce bakamadım gözlerine. Ellerim ısıtmadı hiç ellerini. Hiç koklayamadım tenini. Bilemedim hangi çiçekten almış özünü. Bilemedim senden sonra. Bilemedim senden sonra bu kadar acıyacağını yüreğimin, bu kadar yanacağını kor alevler gibi, yangınlar içinde külleneceğini sol yanımın. Bilemedim. Bilemedim bir gün vazgeçeceğimi senden. Bilemedim bir hiç uğruna gideceğini benden. Hani seve seve, gebere gebere gitmek bu olsa gerek. Canımdan can alırcasına bir kurşunla. Evet, bir kurşunla tam alnımın ortasına nişan alırcasına. Hani vurdun ya 12'den yüreğime. Paslı bir hançerle, helal olsun sana. Biliyor musun? Biliyor musun? Biliyor musun, ilk defa geceyi gülerek karşılamıştım seninle. İlk defa kırdım kalbinin zincirini ve ilk kez sende mutlu olurum. Geçmişime çizgi çekerek ilk seninle yürürüm sandım. Bu acımasız hayatta seni sevdan esen bir rüzgarmış. Alıp götüren şu gelen kara kısa, kara kışa ben yanmışım. Bir ömrü seninle düşlemekle oysa, hiç duymadan, hiç şüphe duymadan gözüm kapalı güvenmek istemiştim ben sana. Hiç utanmadan elini tutup sokak sokak gezmek İstanbul'da.
Helalin olabilmek isterken helal et hakkını demek ağır geldi şimdi bana. Helal et hakkını. Alışmaktayım sensizliğe. Helal et hakkını ya. Helal et. Helal et. Alışmaktayım sensizliğe. Helal et.
Bir derin korku düşer ruhuma, duvarlar seslenince. Karanlık oyun oynar aklıma, gölgeler dans edince. Bir derin korku düşer ruhuma, duvarlar seslenince. Karanlık oyun oynar aklıma, gölgeler dans edince. İnan bana alışamadım hiçbir zaman sensizliğe. Şimdi sensizlik dolaşıyor, çıkıp gittiğin bu evde. İnan bana alışamadım hiçbir zaman sensizliğe. Şimdi sensizlik dolaşıyor, çıkıp gittiğin bu evde. Yalnızlığa elbet alışır bedenim. Yalnızlıkla belki de başa çıkabilirim. Çok zor gelse bile yaşar öğrenirim. Sensizlik benim canımı acıtan. Yalnızlığa elbet alışır bedenim. Yalnızlıkla belki de başa çıkabilirim. Çok zor gelse bile yaşar öğrenirim. Sensizlik benim canımı acıtan. Sensizlik benim canımı acıtan.